Bak bir kere dizerim ona göre. Sonra kendin yaparsın.
Bu oyun tek başına oynanır mı?
Hayır. O zaman kendi kendine konuşur gibi oluyor.
Ne zaman geldin? Bir süre bekledim seni, sonra umudumu kesip yattım.
Bir saat önce falan. Ama uyuyamadım.
Geceniz nasıl geçti?
Çok sıkıldım. Çocuklara ayıp olmasın diye oturdum aslında.
Bugün Elif'le konuştum. Geri dönmeye niyetli görünmüyor. İşe de gelmeyeceğini söyledi. Kendi bilir.
Yapılacak bir şey yok.
Zaten bir şey de yapma. Artık üstüne düşme.
Sen de Elif'e karşı mısın yoksa?
Karşı olmak değil de ona kızgınım. Bunu ona da söyledim. Çok zor günler yaşıyoruz. Kendimizi düşünecek zaman değil, birbirimize destek olmalıyız. Değil mi?
Doğru.
Seni yalnız bırakması için doğru bir zaman değil. O da artık bu ailenin bir ferdi. Yanımızda olması gerekiyordu. Hem senin gibi birini kaybetmeyi göze almasını anlamak çok zor. Umarım günün birinde bunu anlar. Boş ver şu tavlayı. Hadi gel biraz yüzelim. Sonra da rahat rahat uyuruz. Hadi gel.
Hisseler satışa çıktığı andan itibaren birçok müşteri alım yapmış. Orada da göreceğiniz gibi en çok hisseyi Gama isimli şirket almış. Ayrıca dün itibariyle bir hayli hisse senedi için yeni bir talimat vermiş.
Bu şirket bizimle aynı alanda hizmet vermiyor ki.
Düşündükleri bir şey var herhalde. En alttaki kağıtta adresleri ve telefonları var. Gerçi telefonları cevap vermiyor ama.
Tamam Selim Bey. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Ben bir süre dışarıda olacağım.
Diye. Sen ne yapıyorsun?
Anneme gidiyorum ben de.
Aa iyi, ben de ona bir şeyler aldım. Hadi atla gidelim.
Tamam.
Dur dur. Al şunu, kendine bir şeyler al. Seni sonra bindireceğim, tamam mı?
Tamam Yılmaz abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Merhaba canım.
Abla araban ne güzelmiş.
Ya ben bir yer arıyorum ama sanırım kayboldum. Burası neresi?
Sen nereye gidiyorsun abla?
Ben şunu kömürlüğe bırakayım. Çocuklar üstüne düşürmesin. Ne oldu, bir şey mi oldu? Hızlı mı geldi?
Biraz başım döndü de. Ben bir su içeyim, geçer şimdi.
Neden sürekli Tekiner hisselerini satın alıyor sence?
Bilmiyorum Meral Hanım. Ama o şirketi sadece bu iş için kurmuş olduğu çok açık.
Tekstil Sadıkoğlu'yla da iş yapıyor. Ama Kemal bu hisselerden almıyor.
Hiç ilgilenmemiş bile.
Bu Yılmaz için borsada çok iyi dememiş miydin?
Öyle. Zaten Sadıkoğlu şirketi bu yılki karını ona borçlu.
Bu işte bir iş var Halis.
Gizli bir şeyler dönüyor. İleriye yönelik bir yatırım olabilir. Yılmaz büyük bir oyun oynuyor belki. Bundan Kemal'in mutlaka haberi vardır.
Yani ciddi bir yatırım söz konusu olabilir diyorsunuz.
Aynen öyle diyorum. O halde şu Tekiner hisselerinden biz de alalım. Bakalım ne olacak?
Biz az önce buradan geçmedik mi?
Yok abla, burada her yer birbirine benzer.
Bak, benim bir an önce gideceğim yere varmam lazım. Beni oraya götürecek misin yoksa başka birinden yardım isteyeyim mi?
Şimdi ilerideki sokaktan sola döneceğiz.
Sen okula gidiyor musun bakayım?
Evet, ikiye gidiyorum.
Buyurun.
E, rahatsız ediyorum ama ben aslında bir şirket arıyordum.
Gördüğünüz gibi burası bir ev.
Evet, ama elimdeki buranın adresi.
Bir yanlışlık olmalı. Siz hangi şirketi aradınız?
Şirketin adı Gama. Elimde başka bir bilgi yok.
Vallahi buralarda zaten şirket falan yok. Bu ismi de hiç duymadım.
Teşekkür ederim. Sizi rahatsız ettim.
Rica ederim.
Acaba eşiniz şirket adresi olarak burayı göstermiş olabilir mi? Çünkü çok yeni kurulmuş. Belki haberiniz yoktur.
Eşim yıllar önce öldü.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Güle güle.
Kimmiş anne?
Çok hoş bir hanım. Gama diye bir şirket arıyormuş. Burada şirket ne arar?
Bana az koy anne, aç değilim.
Aa, kızım sabah kahvaltı da etmedin. Aa, aşk olsun Fahriye.
Arada bir şeyler atıştırdım.
Hasta olacaksın. Yılmaz hadi gel, soğutma oğlum. Ver. Şu kardeşine de bir şey söyle. Son günlerde yemek yemiyor.
Ne oldu, rejime mi başladın?
Ay neresine rejim yapacak Allah aşkına? Ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.